Alev Arslan.
Buyurun benim.
Bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Neden? Konu nedir?
Hakkınızda şikayet var.
Ne şikayeti?
Detayları emniyette öğrenirsiniz. Buyurun.
Hiç mi bir şey söyleyemiyorsunuz?
Maalesef. Buyurun lütfen.
Peki.
Bakıyorum alışverişler yapılmış.
Evet öyle oldu.
Çok yakışmış yavrum.
Anne, hoca hanım geldiyse siz başlasanız mı?
Eli kulağındadır, gelir şimdi.
Hayırlısıyla bitsin, ben de buradan işe gideceğim yenge.
Tamam, uzun sürmez zaten. Hah, geldi. Hayat, bakıver kapıya.
Babam.
Hayırdır Abdullah Bey? Terk ettiğin evine geri mi döndün?
Torunumun mevlütüne geldim. İzin verirsen torunlarımı görmek istiyorum.
Şimdi mi aklına geldi torunların oldu?
Yenge, torununu görmeye gelmiş. Yapma şimdi, zaman değil lütfen.
Anne, lütfen en azından küçük Abdullah için.
Bak Abdullah Bey, geçen seferki gibi o kadın çıkıp gelirse, bir de benim torunumun mevlidini berbat ederse, bak hiç karışmam ona göre.
Öyle bir şey olmayacak.
Olmayacaksa o zaman telefonla da konuşmayacaksın. Madem torunun için geldin, iletişim keseceksin o kadınla bir saatte olsa. Telefon kapanacak.
Bakın bir yanlışlık var. Ben kimseyi rahatsız etmedim.
İyi de şikayetçi Pembe Ünal avukatıyla dokümanları bize yolladı. Arayan numara sizin numaranız.
Ben kimseyi aramadım diyorum. Bakın memur bey, bu kadın bana kafayı taktı, iftira atıyor.
Hanımefendi, elimizde arama kaydı var. Ne iftirası?
Bilmem ama ben aramadım sonuçta.
Kim aradı o zaman?
Bilmiyorum.
Karşı taraf şikayetçi.
Tamam, ben de şikayetçiyim o zaman.
Hanımefendi, siz neden şikayetçisiniz? Ölümle tehdit var. Şantaj var. Yazılı mesaj var.
Ne?
İfadenizi alacağız. Sonrasında sizi nezarete almak zorundayım.
Ya ben bir şey yapmadım diyorum. Ne nezareti?
Bir kişiyi arama hakkınız var. Bence avukatınızı arayın.
Tamam, buradan arayabiliyor muyum?
Tabii buyurun.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Bir kişiyi de arayabilir miyim?
İyi, arayın.
Ne durumdasınız?
Heh. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. Abdullah Bey çıktı geldi torununun mevlidine. Telefonu da kapattırdım.
Alev'i de ifade için merkeze aldılar. Muhtemelen Apo'yu 40 kere aramıştır.
Ay, çıkıp gitmez inşallah oradan.
Hiçbir yere gidemez. Şantaj, tehdit, hakaret ne ararsan var. Birazdan gözaltına alınır.
Ay Allah'ım, bugünleri de gördüm ya. Rabbime hamdü senalar olsun.
Zülkar beklesin. Birazdan bir konum yollayacağım, ona göre hareket edersiniz.
Heh, tamam tamam. Allah senden razı olsun oğlum. Hadi.
Bu kim şimdi sabit numaradan aramış? Neyse. Alev.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.